Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis bir patlıcan kebabı yapacağız. Taş fırında nefis patlıcan kebabımızı yapacağız. Ve kıymamızı da zırhla çekeceğiz. Zırh kıymasından yapacağız. Ve taş fırınımızda odun ateşinde pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Ve yanında tabii ki lavaşlarımız da var. Lavaşlarımızı da önce pişireceğiz. Sonra kebabımızı pişireceğiz. Şimdi patlıcan kebabımızın malzemelerini sayıyoruz. Patlıcan kebap için şöyle patlıcanlarımız var. Şöyle 5 adet kemer patlıcanımız var uzun. 1 kilo kuzu döş etimiz var. Yapıyoruz kebabımızı. Lezzetli ve süper oluyor. Çok yağlıya düşünmeyin. O tam kıvamında oluyor patlıcan kebabımız. Ve tuzumuz, kırmızı toz biberimiz ve karabiberimiz. Patlıcan kebabımızın harcında etin kendi lezzeti olacak. Zaten patlıcanın yanında olduğu için içine sarımsaktır, soğandır, başka hiçbir şey katmıyoruz. Sadece tuz, karabiber ve toz biber katacağız. Şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi kebabımızın kıymasını çekerek işe başlayalım. Zırhla çekeceğiz. Kuzu döşeklerimiz var burada. Önce onları böyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Ve sonra güzelce zırhtan geçireceğiz. Patlıcan kebap olsun, sarımsak kebabı olsun, kilis tava olsun. Bunlar da en ideal etimiz kuzu döştür. Kuzu döş yağlı bir ettir ama yağı ete gayet güzel lezzet katıyor. Zaten kuzu etinde de lezzeti, etin lezzeti yağından geliyor. Yağsız et çok lezzetli olmaz hiçbir zaman. Bu kebabı şişlere geçirip mangalda da pişirebilirsiniz. Mangalda da olur tabii ki, hiç aynı lezzeti verir. Etimiz hazır. Şimdi baharatlarını atıyoruz. Tuzunu atıyoruz.
Etimiz hazır oldu. Kıymamız bayağı bir zırhtan geçti. Şimdi tuzunu attık, toz biberini attık ve karabiberimizi attık. Şimdi güzelce bunu böyle yedireceğiz. Baharatlarını ve sonra kıymamız hazır olacak. Etimiz hazır oldu, kıymamız. Şimdi bunu biraz dinlendireceğiz dolapta. Kendine gelsin. Şimdi kendini çok saldı. Bu arada da biz ne yapacağız? Lavaşlarımızı açıp fırına vereceğiz. Evet, şimdi lavaşlarımızı açıyoruz. Pofuduk pofuduk olmuşlar. Evet, şimdi lavaşımızı fazla onu silkeleyelim. Şöyle küreğimize koyalım. Küreğimiz biraz küçük. Bunu büyütmem lazım. Evet, şimdi fırınımıza veriyoruz. Harlı olan fırınımıza. Evet, fırınımıza koyduk. Şimdi lavaşımız orada güzel pofuduk pofuduk kalarak, kabararak pişecek. Evet, lavaşımız oldu. Şimdi hepsini bu şekilde pişireceğiz. Evet, lavaşlarımız pişti. Kıymamız dinlendi. Şimdi hemen patlıcan kebabımızın patlıcanlarını kesiyoruz. Şöyle uzun uzun kesiyoruz. Evet, şimdi kebabımızı yapacağız. Kebabımızı alıyoruz, patlıcanımızı. Şöyle ceviz büyüklüğünde kıymamızdan sonra şu şekilde tepsimize diziyoruz.
Evet, kebabımızı dizdik. Ortası açık boş kaldı. Ortasına da hemen boş kaldıysa şöyle biberlerimizden koyalım ki bunlar da közlensin. Kebabımız hazır oldu. Şimdi taş fırınımıza vereceğiz. Taş fırınımız 250 derecede ve alevli bir şekilde olması gerekiyor ki güzelce pişsin. Siz tabii bunu da evde fırında pişirebilirsiniz. Yine 250 derecede fırına verebilirsiniz. Evet, şimdi hemen taş fırınımıza gidiyor. Evet, patlıcan kebabımıza bakıyoruz. Bakalım. Birazcık daha şöyle koyalım. Patlıcan kebaplarımız fırından çıktı. Görüyorsunuz. Etler harika kızardı. Ve patlıcanlar da yumuşacık oldu. Görüyorsunuz, pamuk gibiler. Şimdi hemen bunu tüketiyor muyuz? Hayır, terletme işlemini alıyoruz. Terletme işlemini nerede yapacağız? Hemen közümüzü, yani taş fırınımızın közünü şöyle öne çekiyoruz. Evet, şöyle mangalımızı da koyduk üzerine ve közde alttan ısınarak şöyle hemen üstünü kapatıyoruz. Ve bu şekilde bir 10 dakika terletmeye bırakıyoruz ki pamuk gibi olsun. Patlıcanlar pamuk gibi olsun. Böyle lokum gibi dağılsın. Evet, kebabımızı da böyle beklettik. Şimdi alalım. Biraz da tezgahımızda dinlensin. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Bir 5 dakikada şöyle tezgahta dinlensin. Bakalım. Oo, görüyor musun patlıcanları nasıl erimişler? Patlıcan kebabımız pişti ve terlettik. Çok hoş bir görüntü var şu an. Şimdi bunu yeme zamanı, tadına bakma zamanı. Evet. Önce şöyle kıymamızı alıyoruz. Kıymamız bakın güzelce dağılıyor. Pulgur gibi, pulgur gibi dağılıyor kıymamız. Evet, şöyle koyduk. Biberlerimizden koyduk. Şöyle domatesimizden koyduk. Ve böyle patlıcanımızı açıyoruz. Patlıcanımız da güzelce, çok sıcak. Aldık. Evet, o da dağılıyor. Tuzumuzu atıyoruz. Ve şöyle sarıp afiyetle yiyoruz efendim. Patlıcan kebabımız bu şekilde yapılıyor. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.